Herkese merhaba, herkese sevgiler, baylar ve hanımefendiler. Ben Rehber Adam, Rehber Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Tercihler süresince birçok videoyla birlikte olacağız. Bugün de Profesör Doktor Erol Özvar'ın bir açıklaması gündeme düştü. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Çok önemli bir açıklama, biliyorsunuz. Uzun bir süredir hep bu tartışmalar gündemi meşgul ediyor zaten. İşte çok fazla üniversite öğrencisi oldu, çok fazla mezun oldu ve bu mezunların işsizler ordusuna katıldığı, bazı çok gerekli olmayan bölümlerin kontenjanlarının çok fazlaca arttırıldığı, bu sebeple ara eleman bulmanın zorlaştığı, artık ustaların üniversite mezunu mühendislerden çok daha fazla ücret aldığı bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemin de farkına varan e, hükümet ve e, bürokrat kişiler, bürokrasi bununla ilgili bazı önlemler almanın galiba kararına varmışlar ki kontenjanların azaltılacağına yönelik bazı adımlar atıyorlar. Şimdi Profesör Doktor Erol Özvar'ın açıklamasıyla ilgili kısaca bir bakalım ne demiş tam olarak. Demiş ki bu dönem üniversitelerimizdeki program kalitesini arttırmaya yönelik belki de en önemli çalışmamız devlet üniversitelerimizdeki ikinci öğretim programlarının kapatılması olmuştur. Yani tüm devlet üniversitesindeki ikinci öğretim programları kapatılacak. Yaklaşık seksen bin kontenjan azaltılacak. Yaklaşık bin üç yüz sekiz ikinci öğretim programı kapatılacak demek bu. Eğer devlet üniversitelerinin diğer kontenjanlarında bir değişikliğe gidilmezse genel kontenjanda bir azalma olacak ama bununla ilgili de YÖK bir açıklama yaptı. Dedi ki hayır, biz birinci öğretim programları içerisinde ihtiyaca yönelik olarak bazı programlar açacağız ve bu sene hiçbir öğrencinin kontenjanlar noktasında da mağduriyet yaşamasına da sebep olmayacak bu açıklama dediler. Tabii son bir hafta kala yapılan bir açıklama sonrasında öğrenciler mağdur olmuş olsaydı e gerçekten de bu çok ciddi bir eleştiri konusu olabilirdi. Ama bununla ilgili de ihtiyaç duyulan alanlara yönelik kontenjanların düzenleneceğini, birinci öğretimlere kontenjanların ekleneceğini anlıyoruz bu açıklamalarla birlikte. Vakıf üniversiteleriyle ilgili ikinci öğretim programlarının hemen kapatılması söz konusu değil. Ama onlar da e, ikinci öğretim programlarının şu anki programların yerine istihdama duyarlı ve geleceğin mesleklerine uygun programlara dönüştürülmesi temin edilecektir. Vakıf üniversitelerimizde gelecek yıla yönelik planlarını buna göre yapmalarını bekliyoruz diye bir açıklama yapmış. Vakıf üniversiteleri de daha geleceğe yönelik bazı bölümlere dönüştürecek şu an hali hazırdaki ikinci öğretim programlarını diyebiliriz. Bu ikinci öğretim programları arasında hangi bölümler var? Özellikle mimarlık, eczacılık, psikoloji ve beslenme diyetetik programları, kontenjanları ikinci öğretim programlarında bulunduğu için azaltılacak gibi. Ama YÖK'ün açıklamasından anlıyoruz ki eğer bu programlarda ihtiyaç olduğunu düşünüyorsa başka üniversitelerde bu programların kontenjanlarını arttıracaklar ve bir denge oluşturacaklar gibi gözüküyor.
Bu radikal kararlar devam edecek belli ki arkadaşlar. Hatta mühendisliklerle alakalı, öğretmenliklerle alakalı da biliyorsunuz ciddi bir istihdam problemi yaşıyor ülkemiz. O yüzden de bu bölümlerle alakalı da azaltmalara zaman içerisinde belki birkaç sene sonra daha hız verilerek devam edilebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu ilk videomuzdu tercih dönemi için. Daha çok videomuz olacak. Ee, takip etmeyi, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın.